Evet, devam ediyoruz. Kovanın içerisine tekrardan geri dönelim dedik. Kovanın içerisinde tabi ana arı, işçi arı, dişi arı, bunlar zaten bir şekilde uyum içerisinde çalışıyorlar. Ama bizim kovanın içerisinde en önem verdiğimiz arı hepimizin bildiği üzere ana arıdır. Ana arıyı muhakkak kontrol etmeliyiz. Tabi tütsümüz yanımızda olacak, ekipmanlarımız yanımızda olacak, maskemiz takılı olacak vesaire. Tabi buralara varmadan önce bu ekipmanların düzenli bir şekilde yanımızda olması, yani önceden hazırlıklı olmamız gerekiyor. Ana arı varlığını kontrol etmemiz gerekiyor. Tabii çok fazla da sinirlendirmeden arıları. Arı verimliliğini, ana arıya dayalı ana arı verimliliğini değerlendirmemiz gerekiyor. Hastalık varlığını tespit etmemiz gerekiyor. İşte var mıdır? Avrupa çürüğü var mıdır? Nosema var mıdır? Bunlarla alakalı daha ilerleyen safhalarda arı hastalıkları, koloniler içerisinde yaşanan hastalıklar ve bu hastalıklara karşı alınacak önlemlerle ilgili de bilgiler vermeye çalışacağız, öğrenmeye çalışacağız. Koloninin yavru yetiştiriciliği nasıl olduğunu iyi değerlendirmeliyiz. Yani bu böyle sıralama gibi özelliklerini değerlendirmemiz gerekiyor. Kovandaki bal ve polen stoklarını iyi gözlemlememiz gerekiyor. Koloninin petek ihtiyacı durumu nasıl, ona bakmamız gerekiyor. Kovan içerisinde yapılan kontrollerde çerçevede petek gözlerinde yavru arayışında bulunmamız gerekiyor. Var mı yok mu onu değerlendirmemiz gerekiyor. Ana arının verimliliğini belirleme konusunda genç bir ana arı petek ortasından başlayarak yumurta bırakır ve bu alanı elips şeklinde yapar. Hiç boş göz bırakmadan, elips şeklinde hiç boş göz bırakmadan bu kolonide bu sağlıklı olduğunu gösterir. Herhangi bir sorun olduğunu göstermez. Kovan açıldığında eğer işçi arılar, kovanı açtık, kovanı açtıktan sonra eğer işçi arılar yüksek bir seste dışa doğru püskürtme şeklinde kendilerini atıyorlarsa burada ana arı yoktur.
Yoktur. Ana arı yoktur. Ve sokma eğilimindedirler. Hırçınırlar. Aynı zamanda kovan açıldığında ergin yavru ve arı az ise hiç yavru yoksa burada gene ana arı yoktur. Peteklerde kapalı yavru var. Ancak yumurta ve larva yok. Yoksa kısa bir süre önce ana arının öldüğü ya da kaybolduğu gözlemini varmamız gerekiyor. Şimdilik bu kadar. Yine devam edeceğiz inşallah. Çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Birazdan buradayım inşallah.